Bodrum'da mahalle muhtarları Kızılay'a kan bağışı desteği sağlıyor. Bitez Muhtarlığınca Bitez Mahallesi İyilikle Daha Güzel sloganıyla kan bağışına destek kampanyası başlatıldı. Bu kapsamda bağışçıların kolay ulaşabilmesi için muhtarlık binası önünde Kızılay'a yer temini sağlandı. Mahalleli on yedi ila yirmi üç saatleri arasındaki kan bağışı hakkında bilgilendirildi. Sıcak havalarda bağışçıların Kızılay'a daha kolay ulaşabilmesi için yapılan çalışmaların Perşembe akşamı İslamhaneleri Mahallesi'nde devam edeceği belirtildi. Bitez Mahalle Muhtarı Seda Dönen Özgüçlü, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şu bilgileri verdi.
Kızılay dönem dönem bizlere başvuruyor mahalle muhtarlıklarına. Kan bağışında bulunmak isteyen vatandaşlarımızın, duyarlı vatandaşlarımızın yardımlarına başvuruyoruz. Bugün de böyle bir organizasyonumuz var Bitez Mahallesi'nde. Mahalle sloganımız da, mahallemiz zaten muhteşem bir mahalle. Mahalle Kadın Meclisimiz çok çalışkan, dayanışma içinde. Mahalledeki sakinlerimiz çok duyarlılar her konuda, her yardım konusunda. Yardımla ilgili her konuda çok duyarlılar. Bu nedenle Bitez Mahallesi iyilikle daha güzel bir mahalle sloganıyla yola çıktık. Herkesi kan bağışı için bekliyoruz. Şu an bizim benim şahsi tanıdığım, hatta muhtarlarımızdan da kana ihtiyacı olan, yakınları olan e, hasta vatandaşlarımız var. Onları da baz alarak, onları da göz önünde bulundurarak böyle bir kampanyaya başlattık.
Mahallede pandemi ve altı Şubat depremlerinden beri dayanışma içinde çalıştıklarını ifade eden Özgüçlü şöyle söyledi.
Mahallemizdeki muhtarlık olarak, biz Bitez Mahallesi olarak Kadın Meclisimizde zaten uzun zamandır deprem ve pandemiden beri el birliğiyle çalışıyoruz dayanışma içinde. Bunun yanı sıra ben muhtarlık olarak ikinci el eşyaların dağıtımı ihtiyacı olanlara ya da ihtiyaç sahipleri varsa hastalara, öğrencilere herhangi bir şekilde burs ya da eşya yardımı ile ilgili mahallemdeki işletmelere başvuruyorum ve hiç geri dönüş almadığım ya da hayır diye cevap aldığım birileri olmadı. Hep pozitif bir şekilde bana destek oldular. Buradan sizin aracılığınızla herkese teşekkür etmek istiyorum.
Bir iki bir şey var da yani sekizinci ayın ilk haftası olur.